Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video ile karşı karşıyayız. Uzun zamandır video çekmemiştik ve görüyorsunuz, gördüğünüz üzere tabi bu arada benim dizilişimde de bir değişiklik oldu. Ee, kapakta gördüğünüz üzere uzun zamandır Süper Lig video e, oyuncularıyla oynamamıştım. Bugün Süper Lig'in yıldızlarıyla oynayalım. Tabi santrafor kısmına bir Fenerbahçe'nin yıldızını, bir Beşiktaş'ın yıldızını ve Galatasaray'ın yıldızı, yani şimdilik Osimhen olsa da Icardi'yi de tabi unutmamak lazım. Uzun zaman zaten o olmayacak sahalarda. Osimhen'i Osimhen'i mi koysam, Icardi'yi mi koysam? Hmm, sizce kimi koyayım arkadaşlar? Osimhen'i koyacağım arkadaşlar. Şöyle Osimhen gelsin buraya. Hakim Ziyech'i şuraya alayım. Icardi aslında buraya gelebilir yani. Ya da neyse, Icardi şurada kalsın. Muslera'yı koyalım. Mertens. Mertens'in buraya alsam Icardi'yi mi? E, Mertens burada kalsın arkadaşlar. Icardi orada. Torreira'yı buraya alalım. Ondan sonra Nelson. Merih Demiral. Mert Müldür'ü buraya alırım. Şimdi Amrabat'ı niye koymadın deseniz, Amrabat daha doğru düzgün geçmediği için arkadaşlar. Yani toplara yetişemiyor. Pas vereceğin zaman hemen adam sen, karşı taraf zaten rakip benden almış oluyor. Onun için şimdilik onu koymadım. Önceki videoda zaten oynatmıştım. Şimdi bu takımla bakalım, bir maç atalım. Nasıl bir maç olacak? Hep beraber görelim. Haydi bismillah. Acaba alacak mıyız? Üçüncü lig yolunda devam ediyoruz arkadaşlar. Aman Allah'ım. O. Gerçekten yani bizi biraz yoracak arkadaşlar gibi. Alabilecek miyiz? Allah bilir. Ama biz ümidimizi Allah'tan kesmiyoruz. Hep beraber görelim. Hırvatistan'da da rakibimiz var arada. Osimhen'den Icardi, Icardi'den Nelson. Nelson'a çaprazlama at abi. Mert Müldür ver. Yetiş be. Ah be, yetişemem. Ya ben yani orada En-Nesyri ve orada kim orada Hakim Ziyech'in gitmesi lazım. Bak Ziyech taraf forvet defansa gelmiş. Kardeş ver abi Immobile. Koş yavrum. Hadi abi. Çek Immobile. Uf. Tam köşe. Ciro Immobile. Beşiktaş'ın yıldızı. Çok güzel golü bastı arkadaşlar. De Bruyne, Rodri. Aman Allah'ım. Oo Merih. Adamların oyuncular çok hızlı arkadaşlar. Onun için çapraz yapmam lazım. Yoksa hemen kapabilirler topu. Osimhen alabilecek gibi arkadaşlar. Ama alamadı Rodriguez. Daha hızlı davrandı. Aşraf Hakimi. Ama Allah'ım bu da uzun oynuyor. Vur Muslera. Yapma yapma abi ya. Boş kaleye atıyorsunuz ya anca.
Abicim. En nefret ettiğim pozisyonlar ya. Böyle hiç olur mu ya arkadaşlar? Sıkıntı yok. Devam. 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 Hadi Ziyech indir abi. Koş Osimhen. Ver geri abi. Göm Osimhen. İşte bu. Bari biz boş kaleye atmıyoruz arkadaş. Galatasaray'ın yıldızı. Türkiye'nin Süper Lig'in en iyi santraforlarından. Haydi bismillah. Nelson aldı abi. Hakim Ziyech. Mbappe aldı abi. De Bruyne. Erling Haaland. Al Muslera. Yok, bu sefer adam gerçekten güzel golü bastı bize. Adamın gerçekten oyuncuları hızlı arkadaşlar. Ya ben sevmediğim hareketleri yapmayın, izletmeyin. Ben de çapraz oynayacağım arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şöyle Ziyech indir abi. Bas Osimhen gaza. Basamıyoruz çünkü topu aldılar. <laughs> Merih mi geri atalım abi, yoksa olmaz. Mbappe geliyor abi. Adam ateş gibi oyuncular arkadaşlar. Çok hızlılar yani. Benim oyuncular o noktada biraz yavaş. Ama kim nasıl aldı ya o topu? Ver Merih. Torreira, En-Nesyri, Osimhen, En-Nesyri'ye ver abi. Verecektik ama olmadı. Ver Icardi'ye. Ver Immobile abi. Ver Mertens. Çek çapraz abi. Ver Ziyech. Hadi En-Nesyri ver pası Ziyech'e. Koş abi. Hadi çıkar abi ortayı artık. Vur Osimhen. Hadi abi. Oh be. İlk yarı bitti. iki iki arkadaşlar. Biraz kritik anlar. Oyuncularda yorulmalar var. Bakalım nasıl bir şey olacak. Hep beraber görelim. Osimhen çıkabilir aslında. Mertens. Bir tane daha biraz daha böyle devam edelim. Eğer golleri yersek zaten diğer yıldız oyuncularımızı koyacağız inşallah. Messi koydu. Rakibimiz. Rodri. Mbappe. Haaland. Aman Allah'ım, Merih Demiral çok iyi. Topları... Lan! Arkadaş, adamı hasta etme. Ben oradan nereye veriyorum? Siz ne yapıyorsunuz ya? Ver Immobile. Çok iyi. Mertens. Çıkar ortaya abicim. Göm Torreira. Oo! O neydi lan? Adam kısacık boyuyla helal olsun ya. Vallahi billahi helal olsun arkadaşlar. Torreira ta nereden nereye geldi ya.
Göm o Torreira bu sefer <laughs> gömedi, gömemedi, gömemedi. Hakim Ziyech çek çapraz abi, Mertens ver abi. Adam şimdi sinirlenmiştir, o da full pas yapacak gibi. Sıkıntı yok. Ver Ziyech. Boş Osimhen. Hadi Osimhen. Güveniyoruz sana. Ah be Cancelo. Merih Demiral yapamadı. Hadi Mbappe yapamaz. Vallahi yapacağım faul abi, yapacak bir şey yok. Oyuncularımı koyana kadar. Hadi. Oh aman Allah'ım. Oo, o nasıl? Abi o nasıl şanslardı, adam kaç tane çekti. Ama yeter. Dur dedik. Buramıza kadar geldi artık. Bizim de bir sabrımız var. Şöyle. Hadi bakalım. Her zaman sen iyi olacak değilsin kardeş. Ama adam şimdi delirmiştir vallahi gerçekten. Kaç tane şut çekti. Haydi bismillah. Yıldız takımımızla. Ben oradan Merih'e veriyorum. Mert Müldür topu gidiyor. Çek Valverde abi. Çek Hakimi. Ver abi Mbappe'ye. Koş Mbappe. Ver abi oradan Haaland. Ah be olmadı be. Kevin De Bruyne. Messi. Kane. Ver Merih. Ver abi Haaland. Ver abi oradan Valverde. Çapraz çek abi. Ah be, Hakim yetişemedi son dakikalar. Adam şöyle bir yere atacak gibi, geriye atacak gibi geliyor bana. Hemen gol bastım diye. Aynen. Hadi Icardi. Hadi be. Ah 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 ah. Hadi Valverde abi. Hadi yavrum yavrum yavru kurt yapma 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 yapma. Yapma kardeş, yapma diyorum sana oğlum. Ya neyse, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.